E, Knight'taki karşılığı nedir? Dragon set göğüslük dokuz. E, Draki'miz var. Draki'miz S S S A. Yani burada dört tane harf var. Knight'taki gibi şey değil. Volkan'cım hoş geldin. Normal Draki'miz S S S A. E, ama Ahmet'te kalmış. A A A S takacağız. Burada biraz sıkıntımız var. Burada Soner defans veriyor kankacım. Ee, bu Warlord'ları ne diye tanımlayabiliriz ki sana? Yani oyunun en iyi Warrior takısı en fazla artı beşe kadar gidebiliyor. üç parça artı beş, bir parça artı dört. Belt de en fazla artı beşe gidebiliyor. E, ya buna kankam Heroes da dersin, bence Rock da dersin, takabileceğin en iyisi bu ki zaten. Bir de burada Knight, Knight diliyle anlat diyen dostlarım set bonusları var. Elimdeki de D K S diye düşünün. Patladığında karşıdakinin canının yüzde onunu vuruyor. Ee, burada set bonus var mesela. <clears throat> yüz on S T R veriyor beşli Warlord set yaptığımda. Ee, dört A P bonus veriyor physical. Yani A P'nin yüzde dördünü veriyor. Bir de yüzde iki E P leech veriyor. Supreme yaptığında da özellikleri var. Çalışıyor mu bilmiyorum. Ben daha denk gelmedim. A P kaç benim şu an? altı bin dokuz yüz. Ee, ama daha tam S C'lerin basılı değil. yedi bin iki yüz falan oluyor. Yani pazar S C mantığı yok. Ee, H'ye basıyorsun. Action House'a giriyorsun. Buradan direkt S bakıyorsun. Bazı şeyler bedava, şakasız diye. Reis şu silahı ne zaman dokuza atacaksın? Millet on D K S basmış. Kankacım bu silahın değeri iki yüz elli üç yüz bin T L arasında. Varsa öyle bir göt sana vereyim, sen at. Ee, bir rep geçerse ee, sana bir ebe elli bin T L para veririm. İtemi aldığım fiyattan veririm. Bir ebe elli bin lira da para veririm. sekiz nokta dörde. Sait Koç yok ya burada.
Önüne doğru Vur Z'den. Z'den vur.
Ataz değil mi?
Ataz ataz koş bana koş.
Okey.
Bana hazır at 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 koş. Önün torlu.
Galiba bende.
Kes Z'den.
Dikkat edin.
Sağlı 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 sağlı.
X yediye doğru koşsana. X yediye koş. Soluna koş. Soluna koş. En sola kır. Bulut. Rotaya atarsın Z'de. Vur Z'den.
Oğlum bende dona dona gidiyor insanlar. Size dona
Aynen aynen.
Koş koş. Önüne torment attım.
aynen.
Alo.
Bak,
Alo alo alo.
bir iki.
Heh, geldi tamam. Onların
Bulut'a desat desat. Bulut'a desat. Z, Z, Z. Bulut kür. Şu Priest'e vursana Malis'te. Doğru arkaya dönersiniz.
Yıkama
Tek koş or önüne doğru. Görünmezlik bastı gördünüz. Muro şey Blink'le Musto. Koş kaç. Ahmet on tut hazır. At bırak.
Atacağım, attım onu.
Attım gel.
Uf güzel oturdu.
Z'den.
Koş koş.
Babana
Bulut koşarsın. Koş koş koş. Bulut'a hazır koş.
Bulut Teklini de attım.
Atla vur Eko.
Çıkarma.
Z'den. On bastım ben size. dokuz yüz altmış.
Attım ikiyi.
Vur Z'den ya. Poyne tek.
Görünmezlik bastım.
Yıkam tek.
Emrecan dört kule.
Tamam. dört kuleye doğru koşun. Z alın.
Direkt tekli Teklisini atacağım.
Z, Z al, Z al. Koş Bulut'a hazır. At vur Eko soluna.
Ben öldüm sonra. Ölmedim.
On bastım. Geri çıksana. Çık geri. Çok felaket okçular ya. Poyne tek.
Tek.
Hadi biraz
Aldım Z'yi geri kaçtım.
Hazır mısın?
Desler git git git.
Aldım Gondor seni.
Bir sorumluluk oluyor ya.
Desler asısı hazır. At vur Eko. Ya belki atarsın.
Teklisini attım.
O ölecek siktir et.
Taşıdım da ben
Yani onu biraz üstümde atmak istedim ya.
On bastım. Ay, huzurda değilsin. Sen niye dert ediyorsun? Devam et. Jura'ya vurursun. Jura'ya vur. Sağlı koşsana Bulut. Sen niye vuruyorsun? Koş koş Bulut koş. Bulut atla at koş at koş at koş.
Emrecan ne desen haklısın, ben sana söyleyeyim.
Abi onlar tam onlar tamdan yürüyordu. Ben ölmedim, geri geldim.
Kaybedeceksin ya zaten.
Şu, şu parti başkanına vursana. Sen git Bulut tepeye. Koş tepeye koş Bulut'a koş.
Anlamadınız herhalde. Ben o bin on X'e katılır mısın diye Tahsin'e sordum da ben demedim ki.
Bulut hazır. At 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 at.
Git, git,
Yükler yedi.
Tahsin katıldı.
Arkadaki Dios'a kay. Dios da kes arkanda.
Yok abi mesela şimdi sen kazanacaksın.
Yıkama koş, yıkama koş, yıkama hazır. At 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 Tommy. Tepe blok Malis.
Kardeşime bunu yapamam ya, yazık.
Arkana Eko, kafana vur. Vur Eko vur.
Fulledim Bulut çıkma.
Vur.
Açamadım.
Dios yedi. E B çekmedi zaten.
Ya Sıva kaçacak kimse.
Mokra, mokra, mokra.
Tamam,
Şuna vurun. Destler X yediye.
Mokra da
at vur.
Gidene kadar beş Değiştirdik ya.
X yedi tekle. Rototek koş diyorsa koş.
Bunlar ne lan? Aa J Z çıkmış.
Sola koş, sola koş biriye. De.
Malis'le.
Swap'tayım.
Yenge swap.
Devam et. <laughs> Önüm makiler koş.
Allah.
Ko koş Aslı hazır. At vur Eko soluna.
Mokur kür.
Pres ölür mü?
Bastım
Bir tık patladı gibi.
Bire otursan arkanda Jedemek.
Pires bütün
Diğerine kay, diğerine kay yedi.
O da öldü Emrecan.
Bana hazır. Ol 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 koş.
Şu güncelleme altı buçuk ay önce gelseydi var ya şu an sekiz parti mele vardı ya.
buff atıyordum onu. Blok attım ona.
Belki de
Maliste attım.
V S atılabilecek sekiz.
On bastım. Devam et vura vura ilerle ilerle.
Ya. Bu ara paramız gelmiyor ya.
Önüne devam et vura vura. X yedi hazır at vur Eko. Devam et. Solunda bir yedi.
Naksu da Malis.
Onun arkasındaki süperli.
V S de yok hiç sarmıyor.
Şu arkandaki bir de yedi.
dokuz ne kadar kankacığım bir fiyat yok.
Geldi.
Varıyor göğüslük.
Dios yedi. Kafana Eko. Bas Eko attım onu. Atmadım. Bastım onu. dokuz yüz altmış kalkan.
Fulledim pot bas.
Devam et. Z Z Z Z Z Z.
At.
Destler bana hazır.
Evet evet.
At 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 Mage. Yedi.
Fulledim alttan.
Yenge swap. Of.
Çok iyi swap lan.
Bir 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 solda yedi.
Tam anını yakaladım.
Bebe Malis.
Gördün mü?
Eser Asas da hazır. At Baseko arkasına.
Kür attım Eko'ya. Oğlum adam Eko vurduruyordu. Bir şeyler yaptı. Ne yaptı amına koyayım?
Şu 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 şu.
Fulledim.
İzledim.
Ezber şimdi öldü.
Yo. Koş. Eser Asas at vur Eko.
Beni çekersin sonra ya. Ananı sikim ne oluyor oğlum?
Attım amına koyayım senin ya. Buradasın diye şey yapıyorum.
Aldım seni.
Musti çek Musti. Adam gözümü önüne.
Ya sen tek press gibi oynasana kanka.
Konka.
Satın aldılar bizi ya.
Koş soluna. Sola gel. Gel sola. Bana hazır. Ol ol ol. Teri koş.
Fatih Kür.
Ulan ya
Lan.
Bismillah. Allah.
tövbe estağfurullah.
On bastım. Bire vur.
Attım kür.
Yanlış. Kondor alıyordum.
Eko vur.
Ne yaptı ben
Eko'yu
Bana koş.
göremedim.
Bana hazır.
vuramadık kanka.
Kondor öne alıyordum.
Bana hazır.
Emrecan swapledim.
At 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 at. Koş.
Sen var ya tam sopalıksın ha.
Yedi.
Attım bir daha kür.
E, şey Mary Jane'e kay.
Malis'te.
Dur bir kardeşim şunu klavyeye dokunmuyoruz ya.
Vura vura ilerle. İlerle bizim tona koş. Bizim tona koş. Atarsınız ya. O solo P K atıyor.
Ha, attı.
Attım tekini. Devam et. Hadi ebe atayım.
Tommy sağdan geliyor.
Malis atayım.
Hastayım biraz.
Abi olmayın sağ dedim.
Hayırdır?
Dön arkana.
Aa,
Geçmiş olsun yavrum.
Koş. Karin yedi. Kada yedi.
Reis alt tabla mı kaldın?
Nereye gidiyor lan bu?
Ne yaptın ya?
Tabi üstü.
göremiyorum.
Bire kay yedi.
Attım kür.
Eko hazır. Vur kafana.
Şimdi attım.
Bastım onu. Tara tara Bumble yedi. Teriye kay yedi.
Makineler topluyor.
Boyuna tek.
Ya bire kay. Bire kay arkanda. Vur. Malis.
Mokur tek.
Attım ikisindekini.
Fulledim bir daha.
Tam tek.
Kürdeyim.
Sağda Teriye kay. Vur.
Malis'le.
Tommy swap attı. Swap yok
Mokur tek.
Okur bin dokuz yüz yirmi.
haberin olsun.
Devam et. Bir... Ne oluyor oğlum?
Öldü.
Nereye gidiyorlar?
Sola gittiler sola.
Buradalar.
Koş Dios'a vur. C Asat Dios Dios vur. Kafasına Eko. Bas Eko oraya.
Ben bir fullledim. Kür atmadı.
Dios'a devam et. Z Z Z Z Z Z. Bire git, bire git, bire git, bire git, bire git.
Kanka ya.
Malis'le.
Atlıyor ki.
Bir Malis.
Bu da gitti.
Ayağa kaydı onu.
On attım kanka.
On altı.
Ezberçime merhaba.
Dios yedi. Bana at at. Yakalına vur.
Bulut. Neredesin amına koyayım ya. Gelmiyorum.
İlk yedim ya.
Bulut sana geliyor.
Geldi geldi.
Kesersin onları. Bak. Torlu üstü.
Pink Lady Malis'le.
Pink Lady.
Pink'i sekseni falan Eymen'in şarı olduğu için atıyorum.
Yerinde çok fark ediyor. Okey, kapattım.
Bulut yanlış anlama. Konunun seninle bir alakası yok ya.
Seyir zevki. Okey, kapattım reis.
Böyle mi oldu?
Dur bakalım.
Malis'te.
Ağzı duyuyor kanka.
Yemin ediyorum var ya bizi gören gidiyor ya.
Ee, dün dün attığım kokiye cevap vermezsen böyle mi olur? Tabii olur ama koyayım köpek.
Dümdüz karşıya koşsana.
Şey bir de
Sağa koş, sağa koş, sağa koş. Tamam düz düz. Sol alt, sol alt koş.
tekne attım.
At bas Eko. Mage
Bir
Yemin ediyorum.
sandım ya.
attım tekne.
Mage parti sandım.
Yeter lan deyip attı yemin ederim slide'ı bak.
On bastım.
İki attım.
Booker tek.
Küre geliyorum.
Bir sağ bir sol, bir sağ bir
Emrecan ya.
Proto atladım asas tek.
sol ya.
Efendim abi.
Bulut tek.
Z Z Z Z.
Benim intikamımı alacağız mı?
On bastım.
Beynim yok ama düşüncelerim var yani benim.
Abi adamı görmüyorum ki. <laughs> Vur seni. Elimde. Yine vur. Ben o kedinin psikolojisini bozdum ya.
Abi bu bizim tarayan yalnız ya. Vallahi.
Sesler bana olacak. Bana hazır. At buraya buraya.
Ayda yılda bir duyuru yaptık.
Gel geri bir daha. Gel geri de gel.
Başımıza gelmeyen kalmadı amına.
Sol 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 sol.
Scottish olur.
Aslı hazır. At vur at vur at vur at vur.
British olur, British olur.
Zaten bir tutuyorsa daha iyi olur bu arada ya.
Bulut.
Ne patladı lan silah chat?
Okur kür.
Oğlum asam ne? Asamı soruyor amına koyayım.
Bulman lazım oğlum.
Sukut işi birisi siktir.
Oğlum Scott istiyorum ya. Gidiyorum o zaman hazır.
Bana at vur Eko vur.
Sollu.
Ya.
Lan ben niye deş attım amına koyayım?
Bunlar nerede ki?
Atmasaydın.
Ayrı bir yerde.
Nereye gittin ki kanka?
Var ya, yemin
Trollenme amına koyayım.
Görmedim ki orayı.
ediyorum ikisi ayrı bir yerde oynuyor bak ha.
Evet.
Nereye gittiğini de bilmiyor ki.
Gel gel ortada olmuş.
Ay kilini sikeyim ya.
Abi hadi sabah sekizde dükkan
Hadi on iki kill'in
Koş.
açacağım ya hadi ya.
anasını sikim almıyorsak da çıkak gidelim daha.
X diye şey yapın. Sağına dön, birinin üstüne vur, Eko vur. Bizim tohum tarafı var. Bulut.
beş kill bende. Fazlası olan var mı?
Bulut'a
Yok kanka.
Mete Minay oldu ya.
desle.
Bulut tek.
Olsa. Bana hazır yaklaş.
Emrecan, Emrecan hemen ifşa alın.
At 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 Eko.
Mustafa
Ben gördüm abi onu zaten.
Efendim abi.
Fatih bir ama erken de vurdu.
Mustafa bir şey söyleyeyim mi?
<laughs> Öyle bir olay da.
Halbuki halbuki ben sen blink atamadın sana bir şey söylememiştim kanka.
Ha?
Bizim tohum tarafına gideceksin Bulut.
Herkes on bir kill.
Vur. Bizim tohum tarafı koşuyoruz. Bak birledim.
Evet.
Battle'a geçin. Baş parmağı geçmediniz ki ama Battle'a geçin.
Şurayı birledim.
Bandaymışım ya tüh.
Öldüm bebeğim ya. Koş.
sekiz tane özüm yaptıracağız tırnaklarını.
At Bulut'a vur Eko vur. Aldığımızı aldık. Yoksa yok. Ekran çevir. Naksu'yu kes.
dokuz kill.
Malis'le.